Hande Fırat, ne davaymış? Almanya'nın en büyük sorunlarını sayın desem çoğunuzun aklına ekonomi ve yükselmekte olan aşırı sağ gelir. Bugünlerde öyle değil. Almanya'nın en büyük sorunu ya da korkusu dava. Okuyunca ve Almanya'nın yıllardır Türkiye'nin mücadele ettiği terör örgütlerine güzel güzel ev sahipliği yaptığını da göz önünde bulundurunca ne davaymış diyebilirsiniz. Bugünlerde Türklerin kurduğu dava da, hatta çifte vatandaşlık da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la ilişkilendirilmeye ve buradan da korku senaryosu yazılmaya çalışılıyor. Çifte vatandaşlık Federal Meclis'ten bu ay çıkan yasayla mümkün. Ancak bir dizi şarta bağlı. Yasal ikamet süresi 8 yıldan 5 yıla düşse de dil bilgisi, geçimini sosyal destek almadan sağlamak, insan onuruna, özgürlükçü demokratik düzene bağlılık gibi şartlar var. Almanya'da 12 milyondan fazla yabancı ülke vatandaşı var. Türklerin sayısının yaklaşık 2,8 milyon olduğu belirtiliyor. Bunların 1,5 milyonunun Alman pasaportuna sahip olduğu söyleniyor. Çifte vatandaş sayısı ise yaklaşık 530 bin civarında. Almanya siyasi açıdan çifte vatandaş olacakların siyasi organizasyonlar içinde nasıl dağılacağını, yani hangi partiye oy verebileceğini de tartışıyor. Bir anlamda göçmen kökenli ve Alman vatandaşı olanlar siyasi partiler tarafından kazanılması gereken bir grup haline geliyor. Kendilerini temsil edecek bir parti bulamamaları durumunda, yani temsil boşluğunun ortaya çıkması ise yeni hareketlerin kurulmasına neden olabilir. Henüz bu aşamaya gelmeyen Almanya'da başka bir kıyamet kopuyor. Almanya işi gücü bıraktı, davayı tartışıyor ve bunu da Cumhurbaşkanı Erdoğan üzerinden yapıyor. Almanya'da bazı çevrelerdeki Erdoğan fobi, hatta Türkiye fobi anlatmaya gerek yok. Türkiye'den kaçan terör örgütü üyelerinin cirit attığı bir ülke konumunda Almanya. İşte bu ülkede Ocak ayının başında Türk toplumu içinden bir parti kuruldu. Çeşitlilik ve Uyanış için Demokratik İttifakı, kısa adıyla davanın hedefleri şöyle. Ortak karar alma hakkından büyük ölçüde mahrum bırakılan ve siyasi olarak yeterince temsil edilmeyenlerin güçlü sesi olmak, milliyetçiliğe, yabancı düşmanlığına, Müslüman karşıtı ırkçılığa ve antisemitizme karşı olmak, çeşitlilik ve hoşgörüden yana olmak, yabancı kökenli insanların haklarını savunmak, çocuk ve yaşlı yoksulluğuyla mücadele etmek ve ideolojisiz bir mülteci politikası çağrısında bulunmak. Bir de Haziran ayında yapılacak Avrupa seçimleri için oy pusulasında yer almak ve 2025 yılındaki Almanya seçimlerine katılma hedefleri var. Özellikle bu son cümle Almanya'yı nedense ayağa kaldırmış ve ard arda senaryo yazdırmış vaziyette. Siyasetçisinden uzmanına, medyasına kısaca şu iddialarda bulunuyorlar. Davayı Erdoğan kurdurttu. Amacı Almanya'daki Türk kökenli insanları parçalamak, paralel dünya inşa etmek. Erdoğan Avrupa Parlamentosu'nun kapısını açacak, parlamentoya bir parti sokacak.
Biraz sakin mi olsanız? Her ülkede olduğu gibi Almanya'da da siyasi partiler belli yasalar çerçevesinde kuruluyor. Yasal bir engel olsa partiyi kurmaları mümkün olmazdı. Ancak şu konulara değinmekte fayda var. Türk toplumu Almanya'daki ana akım siyasi partilere yeteri kadar ilgi göstermiyorsa belli ki o partilerde kendi sorunlarının çözülemediğini görmüştür. Çözüm yolunda bir umut ışığı da oluşmamıştır. Almanya'nın şu an davadan daha önemli olan siyasi sorunu aşırı sağdaki yükseliştir. Erdoğan ve Türkiye'ye karşı besledikleri duygunun temelinde ne bulunuyor hepimiz biliyoruz. Ancak ekonomi başta olmak üzere dünyadaki koşulları aklı selim değerlendirip sakin olmalarında fayda var. Bu arada davadan korktukları kadar besledikleri terör örgütlerinden korksalar daha gerçekçi olur. Hande Fırat, Hürriyet. Mehmet Acet, İmamoğlu, İBB'ye kaç kişi alındı, kaç kişi çıktı ya da çıkarıldı? Dün partisinin meclis grup toplantısında konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, CHP ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile aralarının iyice açıldığına işaret eden açıklamalar yaptı. Özel'in Eskişehir'deki konuşmasına atıf yapan Akşener, CHP Genel Başkanı'nı kendisine akçeli işler kategorisine girdiği anlaşılan ağır bir iftirada bulunmakla suçladı. Aktaralım. Özgür Özel Eskişehir'de ilginç bir konuşma yaptı. Bizimle ilgili imanın ötesine geçen, AK Parti ile tuhaf bazı alışverişlerimiz olabildiğini ifade eden bir konuşma yaptı, ağır bir iftirada bulundu. Devamında sözlerinin tonunu sertleştiren Akşener, Sayın Özgür Özel, siz bilmeyebilirsiniz. 2017'de biz hayır oyu kullanmak üzere kampanya yaptık. Eski genel başkanınız Sayın Kılıçdaroğlu'na gidin sorun. Meral Akşener ve arkadaşlarına CHP 1 liralık yardım yapmış mı? Buna cevap vermek zorundasınız. Bu işin peşini bırakmayacağım. Herkes haddini hududunu bilecek ifadelerini kullandı. Akşener'in salvolarından Ekrem İmamoğlu da Saraçhane göndermesiyle nasibini aldı. Buradaki bağlamsa İYİ Partililerin afişine İBB'nin izin vermediği iddiası üzerine kuruluydu. Birileri istiyor ki billboardsuz seçim çalışması yapalım. Bizi sansürlemek isteyen Beştepe değil Saraçhane. Saray sansürüne de belediye sansürüne de mecbur değilsin. Varsın onlar belediyenin gücünü üzerimize salsınlar. İYİ Parti İstanbul'dan eski il başkanı, teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısı Buğra Kavuncu'yu aday gösterdi. Belli ki seçim kampanyasında İmamoğlu'na dönük açıktan bir muhalefet sergilenecek İYİ Parti'de.
Rakamlar İmamoğlu'nun belediyede partizanca kadrolaştığını gösteriyor. Şimdi gelelim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İmamoğlu dönemine ait bazı yeni verilere. Geçen yazıda İmamoğlu'nu alayı vala ile anlattığı metro çalışmalarına değinmiş, İmamoğlu döneminde bitirilip hizmete giren raylı sistem uzunluğunun 8 kilometreden ibaret olduğunu aktarmıştık. Bu yazıda ise iki konuda bazı bilgiler vereceğim. Birinci bilgi İstanbul Belediyesi'nin personel durumunun 2019'daki durumuyla şimdiki durumunu yansıtıyor. Rakamlar şöyle. İstanbul Belediyesi'nde 2019'da toplam 78.934 kişi çalışırken bu rakam 2024'te 92.176 kişiye yükselmiş. Görüldüğü gibi İmamoğlu'nun siyasi kariyeri için hoyratça kullanılan İBB kadrolarında önemli bir artış olmuş. Ama asıl dikkat çeken nokta belediyede yeni işe girenlerle çıkanların sayısını yansıtan rakamlarda. İmamoğlu döneminde 47.471 kişi işe alınmış, 33.725 kişi işten çıkmış ya da çıkarılmış. Rakamlar İmamoğlu döneminde önceki dönemde çalışanların üçte birinden fazlasının işten çıktığı ya da çıkarıldığını gösteriyor. Bu durumun kimsenin ekmeğiyle oynamayacağı sözünün üzerine geliştiğini de ayrıca altını çizelim. Geride kalan 4 yıl 7 ay içerisinde 47.471 kişi, önemli bölümü İmamoğlu'nun siyasi kariyerine hizmet edecek şekilde işe alınırken tam 33.725 kişi ekmeğinden edilmiş. Engelleniyoruz algısını da başka rakamlar yalanlıyor. Önceki gün AK Parti'nin seçim beyannamesinin açıklandığı törende konuşan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan önemli bir hususa temas etti. Muhalif belediyelerden gelen engelleniyoruz temalı açıklamalara dokunan bir beyanattı bu. Birazdan yine İBB ile alakalı bir rakam vereceğim ama önce Erdoğan'ın konuşmasının ilgili bölümünü aktarayım. Siz bakmayın birilerinin engellendik edebiyatı yaptığına, şu an onlar AK Parti belediyelerini aldıkları paradan daha fazlasını aldılar. Bunların tamamı sorumluluktan kaçmadır. Diğer belediyelere ne veriliyorsa, hangi kritere göre tahsis yapılıyorsa bunun için de geçerlidir. Her belediye kaynaklardan adil bir şekilde yararlanmaktadır. İBB'yi aldığım zaman bizim borcumuz 2,5 milyar dolardı. Devrederken 1,5 milyar dolarla devrettik ama şimdi İBB'nin 3 milyar dolar borcu var. Bunların tek derdi beceriksizliklerinin üstünü örtmektir. Biz hükümet çalışmalarını yönetirken kimsenin siyasi kimliğine bakmıyoruz. Bizim odaklandığımız tek yer ülkemizin ve şehirlerimizin ihtiyacı, milletimizin beklentisidir.
Şimdi İstanbul Belediyesi'nin 2018 bütçesi 18 milyar lirayken bu bütçedeki gelir kalemine merkezi idareden gelen kaynak 13 milyar 110 milyon liraydı. 2023 bütçesinde İBB'nin gelir kalemi ise 104 milyar liraya yükselirken merkezi idarenin bu gelire katkısı 96 milyar lira oldu. Arada enflasyon farkı var tabii. O nedenle rakamlara oranlar üzerinden bakmak daha sağlıklı olacak. Şöyle ki 2018'de İBB bütçesinin gelir kaleminde merkezi idarenin katkısı %71 seviyelerindeyken bu oran sert bir tırmanışla 2023'te %92'ye yükselmiş. Açık ki merkezi yönetimin engelleme niyeti olsaydı İller Bankası ve Maliye Bakanlığı üzerinden giden gelir kalemlerine dokunulur, belediye 2 ay içerisinde felç olur, çalışanlarının maaşını bile ödeyemez hale gelirdi. Erdoğan'ın işaret ettiği husus da bu. Ki AK Parti öncesi bu kaynakların nasıl partizanca kullanıldığını o dönemleri yaşayanlar yakından biliyor. Mehmet Acet, Haber7.com.